Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, normalde İlmihal kitabımız bitti. Dini bilgiler. Şimdi dualar, sureler, ezber kitabımız vardı. Önceden bu bir tek kitaptı. Şimdi ikisini bir kitaba birleştirdik. Bu kitabın sonuna onu ekledik. Burada ne var? Bir insanın ezbere bilmesi gereken günlük hayatında belli başlı sureleri en azından bilmesi lazım. Bazı duaları, işte bazı önemli duaları bilmesi lazım. En azından bir hoca olacak bir insanın zaten bunları mecbur bilmesi lazım. Veya hocalığa çalışacak bir insanın bunları bilmesi gereken müfredat dualar, sureler yani. Bunları bir hatırlayalım bakalım. Yani hoca olmasa da bir insan Müslüman olarak bunları bilmesi, uygulaması lazım. Önce biliyorsunuz Sübhaneke duasını öğreniyoruz. Sonra Ettehiyyatü duası, sonra Salli Barik duaları öğreniyoruz. Sonra Rabbena duaları öğreniyoruz. Sonra Kunut 1 duası, Kunut 2 duası, sonra Rabbena duaları diyoruz. Dualar bitiyor. Değil mi? Dualar böyle. Ondan sonra surelere geçiyoruz. Sure demek Kur'an'dan olan yerlere sure denir. Kur'an'da olmayan dualara dua denir. Tamam. Şimdi Kur'an'la geçerken ilk önce hangi sureyi ezberliyoruz? Her namazda okumamız gereken Fatiha suresi. Ama Eûzü Besmele'yi de güzelce öğreniyoruz. Talim bir şekilde, düzgün bir şekilde. Fatiha'yı öğreniyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Kur'an'ın en sonuna geçiyoruz. En son Nas suresi var. Oradan tek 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 yukarı çıkıyoruz. 10 tane sure ezberliyoruz. Fil suresine kadar. İsimlerini de ezberliyoruz. Bak dipten şöyle. Nas, Felak, İhlas, Tebbet, Nasr yani İzâ câe, Kafirun, Kul kafirun. Kevser, Maun yani Eraytellezî, Kureyş. Ondan sonra da Fil 10 tane sure oldu. Tamam. Ondan sonra günlük ezber ihtiyacımız olan sureler. Nedir bunlar? Bunları bilmemiz lazım. Bir, Ayetel Kürsi'ye geçiyoruz. Biraz tek ayettir, biraz zor gibidir. Ama Ayetel Kürsi en koruyan ayettir değil mi? Ondan sonra Elif Lam Mim'i öğreniyoruz, ezberliyoruz. Elif Lam Mim 5 ayet. Bakara, Fatiha'nın karşısındaki küçük yer. Ondan sonra Levenzelnâ huvallahu lezî var. Haşr suresinin son 3 ayeti oluyor bu aynı zamanda. Bunu sabah ve akşam namazdan sonra okuyoruz. Koruma altına alınıyoruz. Camilerde zaten okunuyor ama biz bunu kendimiz de ezberleyip okumamız lazım. Bir de Amener Resulü dediğimiz Bakara suresinin son 2 ayeti var. Bunu da ne zaman okuyoruz? Ne zaman? Yatsı namazdan sonra. Bunu da kendimiz okuyacağız. Camilerde okunuyor ama kendimiz okuyacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bunu okuyan bir kimse o gece ona yeter diyor. Hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Ondan sonra kısa sureler, Kur'an'ın sonundan kaç tane ezberlemiştik?
10. Değil mi? Fil suresine kadar. Ondan sonra bir tık daha ileri seviye 12 sure daha ekliyoruz. Oradan yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Hümeze, Asr, Tekasür, öyle çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. 12 sure daha nereye geliyoruz? Duha suresine ve Duha diye 12 sureye geliyoruz. Etti sana toplam dipten 22 tane sure ezberlemiş oluyor. Ondan sonra gücümüz varsa yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Biz 8 sure daha ekliyoruz. Buruç suresine kadar çıkıyoruz. Bu bir tık daha ileri seviye. Dolayısıyla Kur'an'ın sonundaki son 30 sureyi komple ezberlemiş oluyor. Ondan sonra geliyoruz biraz uzun surelere. Tabi bunu birincisi Yasin. Yasin ezberliyoruz. Sen kaç sayfaya gelmiştin? 3. Yasin suresine. Cuma akşamları okuyoruz biliyorsunuz. Ölümüz olduğu zaman ölü oluyor. Bunu hep başkası geliyor okuyor. Hoca camide, evde okuyor. Halbuki biz kendimiz kendi ölülerimize, yakınlarımıza kendimiz bunu okuyabilmemiz lazım. Yasin'i öğrendikten sonra Tebareke'yi öğreniyoruz. Yasin 6 sayfa arkadaşlar biliyorsunuz. Tebareke'yi öğreniyoruz. Kaç sayfa? 2,5 sayfa. Ondan sonra Amme suresi var. Nebe suresi. Tebareke dediğimiz Mülk suresi. Tebareke'nin diğer adı Mülk suresi. Ondan sonra Amme, Nebe suresi var. O da 1,5 sayfa. Ondan sonra biraz daha ileri seviye ezberleme yeteneği olan veya da böyle din görevliliğine, imamlığa, müezzinliğe hazırlanacak insanlar Rahman suresini ezberliyorlar. Fetih suresini ezberliyorlar ve Hucurat suresini ezberliyorlar. Yani Rahman, Fetih dediğimiz bunlar 4-5 sayfalık sureler, yani çok çok da büyük değiller. Hucurat suresi daha da kısa, 3 sayfalık bir sure. Ondan sonra aşırlar var. 6 tane aşır var. Yani aşır ne demek biliyorsunuz değil mi? Bir yerde makamlı Kur'an okuyorsun ya. Bir yerde bir Kur'an oku bize dedikleri zaman da tabi anlamını bilirsek, hangi yerde niye Kur'an okuyorsak ona göre anlamlı bir aşır seçmek daha güzel olur. Ama bunu bilmiyorsak en azından Kur'an-ı Kerim'den bu gibi yerleri okuyabiliriz. Tamam. Bunlar da 6 tane burada yazmışız. Bakara suresi 152-157 arası. Ali İmran 92-100 arası. Ali İmran 102-108 arası. Ali İmran 189-194 arası. Tevbe suresi 126-129 ve Ahzab suresi 40-48 arası. Şimdi bunlar da Kur'an'dan ezberlememiz gereken yerler. Tamam. Kitap çok uzun olmasın diye bunları buraya eklemedik. Bunları Kur'an'dan açıp bulabilirsiniz diye. Normalde bu kitaba eklemiştik bunu. Hepsi var bunda ama bu kitap artık daha fazla kalın olmasın diye bunları Kur'an-ı Kerim'inizden ezberlersin. Şimdi gelelim diğer ezberlere. Ezan ve kâmet. Değil mi? Ezan ve kâmeti öğreniyoruz. Kâmetin ezandan ne farkı var sadece?
Ne ekleniyor ona? Biraz seri okunuyor ve kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Değil mi? Veya da geçerken kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Bir de sabah ezanında ne fark var? Hayyâle salahtan sonra kamette hayyâle salahtan sonra kad kâmetis salah okunuyor. Hayyâlel felahtan sonra. Sabah ezanında ise hayyâlel felahtan sonra ne ekleniyor? Es-salatu hayrun minen nevm. Tabi böyle sabah makamında okuyorsun. Böyle. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu. Böyle sabah makamında okuyorsunuz. Daha böyle hoş oluyor. İnsan onu dinleyerek uyanınca daha bir hoş uyanıyor. Sonra ezan duasını ezberliyoruz. Tamam. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme. Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ezanlardan sonra bu duayı bana, bu salavatı bana okursanız ben size kıyamet günü şefaat ederim. Tamam. Ondan sonra müezzinliği ezberliyoruz. Camide yapılan müezzinlik var ya, onu ezberliyoruz. Onları zaten kendimiz ezberlemesek bile, biz müezzin olmasak bile kendimiz okumamız lazım. Tamam. Mesela 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. 100. de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse bir insan namazlardan sonra denizlerin köpüğü kadar günahı olsa Peygamberimiz affolur diyor. Yani bunu böyle devamlı okursak. Ondan sonra salah, hani cumaları veya cenaze namazına sela veriliyor değil mi? Duyuru amaçlı. Sala duyuru amaçlıdır. Yani Peygamberimize salavat ediyoruz. Aslında bir şeyi duyurmak için bunu yapıyoruz. Normalde dinimizde arkadaşlar sala diye bir şey yok. Mesela diğer ülkelerde hiç sala diye bir şey yok. Nereden çıktı bu? Bu diyelim bir ölümü ilan edeceğiz. Ölümü ilan yapmak var. Peygamberimiz diyor ölümünüzü ilanını yapın. Ölümünü ilan yapacağız diyelim. Veya da cuma akşamı olduğunu insanlara ilan yapacağız. İlan yaparken ne yapıyoruz? O arada Peygamberimize salavat getiriyoruz ki insanlar bunu hem de salavatla bunu hatırlamış olsunlar diye. Tamam, bunu bir ibadet olarak yapmayacağız. İbadet olarak olmaz. Bidat olur. İbadet olarak değil de bir çağrı olarak Peygamberimize salavat getirmek. Sonra cuma müezzinliğini öğreniyoruz. Cuma namazındaki müezzinlik. Sonra teravih müezzinliği var. Onu öğreniyoruz. Burada şimdi hepsine girmiyoruz. Sonra namazın içindeki tesbihler var. Bunları zaten namaz kılarken öğreniyorduk. Sonra cuma hutbesi. Bak biraz daha ileri seviye. Cuma hutbesi. Cuma hutbeye çıkıyorsun ya. O hutbede neler okunur? Nasıl okunur? Hutbe 1, hutbe 2, iki parçaya ayırmışız bunu. Ondan sonra bayram namazı nasıl kılınır ve bayramın müezzinliği nasıl yapılır? Bayram namazı. Tamam. Ondan sonra bayram namazının hutbesi nasıl okunur?
Ondan sonra Kurban Bayramı'nda teşrik tekbiri var. Onun notu var. Sonra cenaze tezkiyesi ve namazı ve duaları. Hani cenaze oldu diyelim. Dediler ki hoca efendi şu cenazeyi bize bir kıldır, bir helallik al. Tamam, helallik al. Ne yapacağız? Açacağız, bunları bileceğiz. Ne yapılır? İnsanların huzuruna çıkacaksın. Önce bir burada yazıyor. Bir ayet okuyacaksın, bir hadis okuyacaksın. Anlamını vereceksin. Sonra da insanlara diyeceksiniz ki nasıl bilirdiniz bunun mümin olduğunu, iyi bilir miydiniz? İyi bir mümin olduğuna şahit misiniz? Bir de hakkınızı helal eder misiniz diye bunları söylüyorsunuz. Ondan sonra cenaze namazını tarif ediyorsun. Cenaze namazı kılınıyor ve cenaze namazının duaları var arkadaşlar. Bunu da ezberliyoruz. Erkeğe ayrı dua var, kadına ayrı dua var. Sonları biraz değişiyor. Çocuklara ayrı dua var. Sonra telkin duası var. Hiç duydunuz mu telkin? Yani ölüyü kabre defnettikten sonra, gömdükten sonra ölünün ayağın tarafından yüzüne doğru dönüyorsun. Bu duayı okuyorsun. Diyor sana ki, yani duanın anlamı şu. Bak sana az sonra melekler gelecek. Soru soracaklar sana. Allah kimdir? İlahın kimdir? De ki ona benim Rabbim Allah'tır. Tek olan Allah'tır. Peygamberim Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabım Kur'an'dır, dinim İslam'dır. Cennet, cehennem hepsi haktır. Hepsine inanıyorum. Bunları hatırlatma. Tabii bu hatırlatma eğer dünyada bir faydası varsa faydalanır. Faydası yoksa ki veya da iman etmemişse bu hatırlatmanın da bir faydası olmaz. Tamam. Başka kısa kısa dualar var. Ölüm haberi aldığımız zaman da veya da bir kötü bir haber aldığımız zaman da, duyduğumuz zaman da hangi duayı okuyacağız? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyeceğiz. Tamam. Bir hastalık oldu diyelim. Hatta bizim bir arkadaş çok güzel bir hareket görmüştüm ondan. Ambulans geçerken bu duayı okurdu. Çok mantıklı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cenazenin taşınması ve defnedilmesi sırasında okunacak dua. Bismillahi ve ala sünneti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir mezarlığa girerken de dua var. Peygamberimiz böyle öğretmiş. Nedir o dua? Esselamu aleyküm ya dara kavmin müminin ve inna inşaallahu bikum lahikun es'elullaha li ve lekumul afiye. Yani Türkçesi bunun ey müminler topluluğu size selam olsun, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun, selam veriyorsun. Sonra inşallah biz de size katılacağız. Hem bizim için hem de sizin için Allah'tan afiyet istiyorum diye dua ediyoruz. Sonra nikah duası var burada arkadaşlar. Nikah kıyma ya. Nikah nasıl kıyılacak? Tamam. Ya bunu öğrenip de böyle olur olmaz nikahlar yapmayın. İnsanlara nikah kıymayın ama.
Evet, nikah duası var. Nasıl yapılır? Nikahları söylüyoruz. İşte kabul ettim mi? Kabul ettim. Onları söylüyoruz. Ondan sonra yemek duası var. Biraz Türk, Arapça, biraz Türkçe. Tamam. Bunu zaten ezberlediniz. Çünkü sadece Arapça yapsan insanlar neye amin dediğini bilmiyor. Yanına bile Türkçe, çünkü Arapçada Peygamberimizin söylediği dualar var. Türkçe'de de o insanlar ne dediğini anlayalım diye bir Türkçe'de eklenmiş. Bu duayı da ezberliyoruz. Ondan sonra iftar açma duası var. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Şunu da ekleyebilirsin. Feğfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu ekleyebilirsin. Kadir Gecesi duası var. Tabi her zaman yapılır bu. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna veya Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni veya anna. Kurban duaları var. Kurban keserken dualar var. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken yapılan bir dua var. Onu okuyarak Kur'an okursan hem dua ederek Kur'an okumaya başlamış oluyorsun. Vaaz yapmaya başlarken okunacak dua var. Ondan sonra Esma-ül Hüsna var. Esma-ül Hüsna hiç ezberlediniz mi hiç? Var mı bileniniz? Allah'ın 99 ismi. Ne zaman? Küçükken. Sen?
Ben de o zamanlar ezberlemiştim.
Sonra unuttunuz. Niye unutuyorsun? Evet. Allah'ın 99 ismi. Bunları bu 90 bak Peygamberimize buyuruyor. Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunları kavrarsa, yani güzelce ezberler, manasına gerçekten inanır, onları iyice içine sindirirse cennete girer diyor. Uykuya yatarken okunacak dua var. Bak ne güzel. Bir kısası var, bir de uzunu var. İkisine yazdık burada. Arkadaşlar bir insan uykuya yattı yatağına, hele bir de abdest alıp da yatarsa, bu duayı okuyarak uyursa sabaha kadar tesbih çekmiş sevap alıyor. Oh! Beleş. Saatlerce uyu, sevap al. Bak bunlar hep faydalı şeyler. Uykudan kalkarken okunacak dua var. Bak ne güzel. Uykudan kalkarken diyorsun ki Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Beni tekrar dirilttin. Tekrar bana hayat verdin. Uyku demek yarı ölüm demek arkadaşlar. Yarı ölüm. Tamam, biri konuşur yanından duymazsın. İşte birçok şeyi hissetmezsin. Yarı ölüm demektir. O yüzden uyandığı zaman da Allahü Teala sana tekrar diriltmiş oluyor seni. O yüzden Allah'a dua ediyorsun. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Bak beni tekrar dirilttin. Ben senin isminle sabahlarım, Türkçesini söylüyorum. Senin isminle akşamlarım, senin isminle yaşarım, senin isminle ölürüm. Dönüşüm ancak sanadır. Yine Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Bana ruhumu geri verdin, cesedime, bedenime afiyet verdin. Seni bu şekilde anmamı bana nasip ettin gibi bu dua yapıyor. Sabah akşam okunacak manevi korunma duaları var. Okuyorsun sabah namazdan sonra bir de akşam namazdan sonra hiçbir şey sana zarar veremiyor. Bak ne güzel.
Evet, sabah ve yatsı namazdan sonra okunacak tesbihler var, zikirler var. Önceden bunlar camilerde okunurdu. Şimdi okunmaz oldu. Bir de şey var arkadaşlar. Sabah güneş doğarken 100 defa Sübhanallah ve bihamdihi tesbihini çekmek. Yani bir dakika 2 dakika sürüyor. Bir de güneş batarken Sübhanallah ve bihamdihi tesbihini çekmek. Bunun da çok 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 sevabı vardır. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Başka Seyyidül İstiğfar. Yani Allah'tan af dilemenin çok kıymetli bir duası var. Tamam. İstiğfar etmek, af dilemek Allah'tan bu da çok önemlidir. Bir insan devamlı Allah'tan af dilemesi lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile günahı olmadığı halde her gün 70 veya 100 defa Allah'tan af diliyorum diyor. Tamam. Çünkü devamlı kusur işliyoruz. Devamlı hata üzere oluyoruz. Devamlı eksikliğimiz var. Devamlı Allah'ı unutuyoruz. Biz hep Allah'ı unutuyoruz günlük hayatımızda. Onun için bile insanın af dilemesi lazım. Ya Rabbi ben seni nasıl unuttum, yine zihnimden çıktın sen. İmam-ı Azam'ın güzel bir tesbihatı var, tesbih duası var. Bu da sabah ve akşamlar okunuyor. Salat-ı Tefriciye var, meşhurdur. Salat-ı Tüncina var, bu da meşhurdur. Peygamberimize salavat ve çok faziletli salavatlar. Nazar duaları var. Ondan sonra mescide yani camiye girerken okunacak dua var. Camiden çıkarken okunacak dua var. Ev ve iş yerlerimize girerken okunacak dua var ya. Bu dualar niye okunuyor arkadaşlar? Evine giriyorsun, iş yerine giriyorsun, dua okuyorsun veya çıkarken okuyorsun. Niye? İş yerine girerken, evine girerken aslında ne yapmış oluyorsun? Şeytandan korunmuş oluyorsun. Allah'ın bereketini, yardımını almış oluyorsun. Ondan sonra işin rahat. Ne güzel. Evden veya iş yerinden çıkarken de dua okuyorsun. Ya Rabbi burası sana emanet. Bak dua var ya çok büyük berekettir. Bir hazinedir ya. Devamlı bir insan bunları ezbere bilip günlük hayatında hep bunları yapması lazım. Hep korunması lazım. Devamlı Allah yanında düşünsene. Bu duaları devamlı okumak ne demektir biliyor musun? Devamlı Allah benim yanımda. Devamlı Allah benim yanımda. Devamlı bana sahip çıkıyor. Devamlı beni koruyor. Devamlı onu hatırlıyorum. Devamlı o da beni hatırlıyor. Çünkü sen onu hatırlıyorsan o da seni hatırlıyor demek. Zaten Allah unutmaz da. Ama Allah seni, sen onu önemsemen Allah'ın da sana değer vermesi anlamına gelir. Tamam. Yoksa şöyle düşün. Yani Allahü Teala seni izliyor. Zaten her zaman izliyor bizi. Sen hiç Allah senin umurunda değil. Senin aklın, fikrin başka bir şeylerle, başka bir şey. Hiç Allah'ı hatırlamıyorsun. O zaman Allah sana kıymet vermez yani. Sen bilirsin der. Sen bilirsin yani. İstersen hatırla. Tamam. Eve girerken kimse yoksa verilecek selam. Bunu biliyor musun? Hiç duydunuz mu? Eve girdin kimse yok. <laughs> Yok. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyoruz.
Hocam bir duada geçiyordu sanki.
Geçmiyor.
Şeyde var, evet. Ettehiyyatte var bu. Evet, Ettehiyyatte var. Arabaya binerken okunacak dua. Bak ne güzel. Kazasız belasız arabaya binmek nasip olur işte. Arabadan inerken okunacak dua var. Elbise giyerken okunacak dua bile var. Bak ne güzel. Her anımızda Allah'ı hatırlıyor. Aksırırken biliyorsunuz aksıran elhamdülillah diyor. Onu duyan çok yaşa mı diyor.
Yani
<laughs> Yerhamükellah diyor. Çok yaşa demiyor. Tamam. Yerhamükellah diyor. Aksıran tekrar cevap olarak ona ne diyor? Yehdina ve yehdikumullah ve yuslihu balekum. Ya onu ya onu veya ikisini diyebilir. Helaya girerken yani affedersiniz tuvalete girerken okunacak dua var. Bak burada niye dua okuyoruz? Çünkü arkadaşlar tuvalete giriyorsun. Affedersin bütün avret yerini açıyorsun. Orada cinler gelebilir, seni çarpabilirler. Şimdi pek olmaz bu zamanda. Işıldıklı yer ya, eskiden tuvaletler evin dışındaydı arkadaşlar. Eskiden tuvalet evin içinde değil. Hep evin dışında, bir de karanlık, ışık yok. O yüzden oralarda cin çok olur. Bir de soyunuyorsun ya, cinler çarpabiliyor yani. Ama şimdi pek olmaz ama yine de ne olur ne olmaz belli olmaz. O yüzden tuvalete girerken bu duayı okuyoruz. Tamam. Allahümme inni a'udhu bike minel hubsi vel habais duasını okuyoruz. Tuvalete de rahat giriyoruz. Çıkarken de dua okuyoruz. Niye? Ya Rabbi bedenimden bu pislikleri attın. Faydalı olanları bedenime bıraktın. Bedenim sağlık sıhhatli oldu. Gerisini de dışarı attın. Hem de hiç zorlanmadan. Anında dışarı attın. Öyle bir mekanizma kurmuş ki içimize. Bunları düşüneceğiz işte bak. İşte bir de bunların anlamını bilirseniz tam böyle tatlı oluyor dua. Anlamını bilmezsen biraz böyle boş oluyor. Böyle boş demeyelim de haşa. Boş değil de böyle tam tadını alamıyorsun, zevkini alamıyorsun, etkisi çok olmuyor. Sevabı da az oluyor anlamını bilmediğin için. Evet, başka açılışlarda yapılacak dualar, işte gelin çıkarma duası, sünnet merasimi duası, asker uğurlama, hacı uğurlama, temel atma, bu gibi dualarda burada öğreniliyor. İstihare duası var. Duydunuz mu hiç? İstihare. Yani Allah'tan yardım isteme duası. Hangisi Allah, mesela bir iş yapacaksın, bir iş yeri açacaksın veya evleneceksin veya bir şey alacaksın, araba ev alacaksın. Ya Rabbi acaba bu işi yapmak benim için hayırlı mıdır, şerli midir? İleriyi ben bilemiyorum. Sen ileriyi de biliyorsun. Acaba ileride bu iş benim dünyam ve ahiretim için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Ya iki rekat namaz kılıyorsun. İstihare duası var. Peygamberimiz öğretmiş bunu. Okuyorsun. Yatıyorsun aşağı. Mevla sana Allah'ın izniyle onun kalbine iyi olanı sana gösteriyor. Tabii nasıl gösteriyor?
Hocam öyle bir şey var mı?
Tabii ki.
Ya neler var neler. Biz buraya gelirken mesela buraya gelmem hayırlı mıdır diye görev yerim. Hayırlı mıdır diye istihare yaptım. Çok iyi çıktı. O yüzden geldim ben buraya. Ondan sonra bu medreseyi açarken acaba hayırlı mıdır? Burada talebe bulabilir miyiz? Normalde burada talebe bulamazdık yani. Olmaz diye düşündüm. Ama istihare çok iyi çıktı. Bu sefer hemen bir elimize attık. Kimseyi tanımadığımız halde Allahu Teala bir anda medreseyi yaptırdı bize. Normalde ben burada kimseyi tanımam. Ama bak Mevla ne kadar imkan verdi. Kocaman bir medrese yaptık burada caminin altında. Ve acaba talebe gelir mi dedik. Doldu taştı yani. Günde 70 kişi geliyor buraya arkadaşlar. Günde 70 kişi. Yatılı kalan hafızlar, Arapça okuyanlar böyle bir bereket verdi Allah. İşte istihare yaparsan, Allah'a danışırsan Allah sana der. Bak ileri bu hayırdır senin için, yap bu iş. Danışmazsan ondan sonra böyle duvara çarparsan ya bir şey diyemezsin.
Hocam namaz kıldıktan sonra mı?
İki rekat namaz kılıyorsun. Sonra istihare duasını yapıyorsun. Ya Rabbi bu iş benim için hayırlı mıdır değil midir diye. Zaten istihare duasının anlamında da o yazıyor.
Nasıl anlıyoruz?
Ondan sonra aslında tam şöyle. Bunu 7 gün yapsan en güzelidir. 7 gün yapıyorsun. Eğer rüya görürsen, güzel bir rüya görürsen zaten iyi olduğunu gösteriyor. Veya da beyazlı, yeşilli, renkli dualar, rüyalar görürsen iyi olduğunu gösteriyor. Kırmızı ve siyahlı veya böyle karmaşık, çok böyle kötü rüyalar görürsen onun iyi olmadığını gösteriyor. Ama bunu bir gün değil, 7 gün yaparsan topluyorsun bütün rüyaları. Eğer birkaç rüyada görebilirsin. Bilinçaltında farklı rüyalar olabilir. O yüzden 7 gün yapıyorsun bunu. Ondan sonra hiçbir şey görmesen bile kalbine hangisi doğru geliyorsa onu yap diyor. Çünkü Allah sana o zaman hayırlısını nasip edecek. Yani kalbine doğru olan hangisi gelir 7 gün sonra onu yap diyor. Kalbine doğru gelen hangisiyse onu yap diyor. Yap veya yap. Sonra tevbe istiğfar var. Allah'a tevbe etmek. Bunun da camilerde cuma akşamları hep bizim yapılırdı bunlar yani. Sonra da en sonda hatim duası var arkadaşlar. Hatim duası bir müddet Arapça var. Bir kısmı Arapça. Bir kısmı Arapçalı Türkçeli var. Bir kısmı da sadece Türkçeli var. Çok tatlı. Bunları ne kadar ezberlesek o kadar işimize yarar. Tamam. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu dualar, zikirler, dua ibadettir. Hatta ibadetin en kuvvetlilerindendir. En faziletlerindendir dua. Anlaşıldı mı? Dua yaparken mesela bir yer dua yaparken önce duanın başında Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain demek lazım. Yani önce Allah'ı övmek, sonra Peygamberimize salavat getirmek duanın kabul olmasına sebeptir. Duanın en sonuna da bir de salavat getirmek duanın kabul olmasına sebeptir. Bak burada hep tesbihler, zikirler okuduk değil mi?
Kur'an'da geçiyor. Bir ayet var. Ve le zikrullahi ekber. Bak Kur'an'da böyle bir ayet var. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek, anmak, tesbih etmek en büyük ibadettir. En büyük şeydir. Tamam. Dediğimiz gibi yani bu zikri yaparsan Allah'ın yardımına sığınmış oluyorsun. Şeytandan korunmuş oluyorsun. Allah sevdiğine zikri nasip eder bir de. Herkese nasip olmaz. Bir insan devamlı yolda zikredebiliyorsa demek Allah onu seviyor, hatırına getirdi. Tamam. Diyelim boş duruyorum bakın. Şu anda boş duruyorum. Yolda yürüyorum. Ne yapayım ben ya? Böyle boş boş aylak aylak şeylere mi bakayım? Yoksa hazır burada dolaşırken mesela Allah'ın dörtlü tesbihi var değil mi? Allahu Teala Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve Allahu Ekber. Bak Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Bunu mesela böyle sokakta yürüye yürüye gidiyorsun. Dünya kadar sevap alıyorsun. Veya da salavat getiriyorsun. Dünya kadar sevap alıyorsun. Veya da istiğfar getiriyorsun. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Dünya kadar sevap alıyorsun. Veya da burada öğrendiğimiz işte eve girerken, çıkarken, arabaya binerken, inerken, tuvalete girerken, çıkarken her şeyin bir duası var. Her şeyin bir duası var. Bu duaları yaparsanız melekler habire sevap yazmaya çalışırlar. Ya bir dur yetiştiremiyorum yani. Meleklerin çok hızlı gücü vardır yani her türlü yetiştirirler de işin şakası. Ama harıl harıl sevap yazılır sana. Durup dururken şöyle geziyorsun, ne yapayım? Tesbih çekeyim ya, boş duracağıma tesbih çekeyim. Tamam. Bunların hepsini işte bunları bir Müslümanın ezberlemesi, günlük hayatında devamlı bunu söylemesi lazım. Devamlı günlük hayatında söylersen şeytanı hep uzak tutarsın kendinden. Allah da seni hep korur. Hep sana yardım eder. Hep Allah'ın desteğinde olursun. Tamam. Dedik ve böylece dualarımızı, surelerimizi inşallah bunları ezberleyelim. Bir de Kur'an'la alakalı şöyle söyleyeyim. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz diyor ki Kur'an'dan ne kadar ezberlerseniz cennette o kadar makamınız yüksek olur. Dolayısıyla ne kadar katarsan o kadar yüksek olur. Hafız olursan zaten zirveyi geldin yani.
En üstte mi?
Yani Kur'an-ı Kerim'in getireceği yerde en üstte. Başka makamlar da var. Ama Kur'an'ı ezberlemekten dolayı aşacağın bir mesafe vardı. Oranın en üstüne çıkmış olursun.
Hocam, kurra hafız ne demek? Kurra mı? Kurra mı ne?
Evet, söylerim az sonra. Tamam. Dersimiz arkadaşlar böylelikle tesbihlerle, dualarla, zikirlerle bitirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi dilimizden tesbih, dua, zikir eksik olmasın. Gerçekten bu ne demektir? Devamlı Allah'ı anmak demektir. Gün içerisinde. Yolda yürürken, gezerken, yatarken. Bak yatarken dua okuyarak yatıyorsun. Sabaha kadar dua okuyor, tesbih çekiyor gibi sevap alıyorsun.
Böyle öyle dualar var ki sabah namazdan sonra okuyorsun, akşama kadar sevap yazılıyor. Akşam namazdan okuyorsun, sabaha kadar sevap yazılıyor ve korunuyorsun. Bunlar hazır reçete yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize manevi korunma reçetesi yazmış. Tamam, yolda başımıza her şey gelebilir. Her türlü felaket gelebilir. Kötü insanlar sataşabilir. Kaza bela olabilir. Tamam. Kötü şeylere düşebiliriz. İşte bunları oku, rahat et. Tamam. İşin formülü bu yani. Dualar, sureler. Allah yani. Allah'tan devamlı Allah ile beraber olmak diyoruz ve bitiriyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.